Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün kanalımda en çok sevilen içeriklerden birisi olan Demirden Ölümsüze serisine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu hesaptayız artık. Nickimiz balon olacak bu seri boyunca ve dört bin dört yüz V P yükledik. Hatta isterseniz başlamadan önce birkaç skin de alabiliriz. Çünkü hiç skin yok. Yani bu hesapta sıfır skin var ve ben istiyorum ki şuradan bu yağmacı vandalı almak ve bu Battle Pass'i. A bir Türkçe bu arada, bu nasıl bir konuşma tarzı lan?
Ben işte istemek bu yağmacı vandal almak, artı almak Battle Pass.
Harbiden gel bu yağmacı vandalımızı alalım abi. Ben çünkü seviyorum bunu. Güzel. Ee, bir de Battle Pass'i mi alsak mı diyorum. Battle Pass kaç? on iki levelde şu an. Ya alalım ya. Bence Battle Pass güzel. Ben Battle Pass'i de almak istiyorum ya. Alalım. Okey. Şimdi gelelim koleksiyonumuza. Şerifimizi takalım. Yağmacı vandalı bir yükseltelim. Ben beyaz rengini seviyorum. Bu animasyonları da açalım şuradan güzelce. Okey. Bunları da açtık. Rengini de abi beyaz yapsak mı ya? Beyaz mı, siyah mı, kırmızı mı? Hmm, beyazı açalım. Bir de kırmızıyı açalım. Siyah ben çok sevmiyorum. Ben kırmızıyı açtım. Okey. Kırmızıyı da direkt takacağım. Daha sonra başka ne skin geldi bize? Ne gelmiş? Bilmiyoruz ki.
Adam ya, adam ya.
Ne geldi vallahi hiç bilmiyorum.
Geldi adam.
Dur, shorty gelmiş. Oo, bu shorty asıl shorty ha. Baya güzel bu bence.
Vallahi geldi adam.
Hello hello. Arkadaşlar takım arkadaşlarınızla genelde evet. Konuşursanız çok daha iyi olur. Türkiye'de Türkiye serverında oynamıyorum. Bilmiyorum Türkler konuşuyor mu ama Avrupa'da konuşunca vallahi konuşuyorlar. Konuşmamız daha mantıklı. İletişim kurmamız. Sage, I'm going uh, to push bro. Buradan bir agro deneyeceğiz. Bak aldık birini. Direkt geri çıktık. Zorlamaya gerek yok. Tabii ben zorlayabilirim ama genel olarak yapılması gereken bu. Al birini geri kaç. Tamam, adamlar da geri çıkmış zaten. Bizim çocuk bakın haritadan bakıyorum. Bizim çocuk burada.
There.
Bu ne demek oluyor?
One enemy remaining.
Burada adam olmadığı anlamına geliyor.
Spike down mid.
Bu yüzden açılıyorum. Güzel. B oynayacaklar gibi. Aynen öyle. Haritayı sürekli takip edelim.
Spike down B.
Son iki de burada ya. Demin Killjoy mid'deydi. Raze de burada zaten. Çocuklar A mı dönecek yoksa mid'de campliyorlar mı? Ya neyse koşalım ya.
Selamun aleyküm.
One enemy remaining.
Bir canımız var. Adam A'ya bomba kurmuş, gel. Adam A'da mangal yakıyor, kebap yapıyor.
Yapıyorum. Eti alıp krepe sarıyorum. Ete krep.
O ne lan? Nasıl tepe?
Last player standing.
Adam site'da, site'da Heaven'a bomba kurup site'da oynuyor. Yapma, yapma. Allah'ım çok şükürler.
Maşallah. Maşallah. Ee, genelde abi en önemli şeylerden birisi F P S oyununda sol üstten haritayı takip etmek. Kendi takım arkadaşlarınız nerede? Karşı takımın oyuncuları mesela sizin e, takım arkadaşlarınıza gözüktüğünde onun haritada soru işareti çıkar ya da kendisi gözükür. Bunu zaten biliyorsunuzdur ama yine de bilmeyenler varsa söyleyeyim. Buna o yüzden haritaya bakmak çok önemli. Haritayı izlemek çok gerçekten çok önemli bir şey. Haritaya her zaman bakmaya önem gösterin. Bu arada silah çekelim. Unuttuk. Yine açılacağım. Bu pushları siz yapın diye yapmıyorum bu arada. Sadece biraz kill almak da istiyorum. Tamam, birini aldık. Diğeri pikler mi bilmiyorum. Bak çocuk akıllı. Diyor ki benim elimde klasik var. Sana niye pikleyeyim diyor. Allah ama pikledi bu sefer. Abicim gel. Öyle değil ama. Neyse ben buradan gidiyorum. Çünkü bu çocuk beni oyalamaya çalışıyor. Çok zorlarsam beni vurur bile. Pusup. Geldik mi de haritaya bakıyoruz. Burada biri var. Düştü. Spike bizde.
Down B. One enemy remaining.
Diğeri de düştü. Diğeri de burada zaten. Bu da çünkü A'daydı. En fazla nerede olabilir? Mid'e gelmiş olabilir. Güzel. Güzel. İkinci roundumuzu bitirdik. Adamlar sanki force'lamıştı birkaçı. Evet, birinde Ares falan varmış. Hmm, ekonomileri biraz şu anda daha kötü duruma düştü. Hmm. Karşı rakip de çok garip oynuyor ha. Evet, Demiro'da maçlar böyle geçmez. Can you hear me Sage? Sage, can you hear? Sage, Sage, hear me? Sage, hear me? Kardeşim. Ya abicim.
One enemy remaining.
Heal, heal bro. Sesimiz gitmiyor mu lan adam acaba?
Healing you.
Aha, attı lan kendisi. Oh. Geldik midden bir pick alalım. Midden oynayacaklarını düşünüyorum ben. Çünkü A'ya giremiyorlar ya. Güzel. Birini düşürdük. Diğerleri B arkası. Bizim takım oyuncusunu öldürdüler.
Uh, I didn't see anything in
Gidelim. Wall down please.
I'm going A, okay. Oh, never mind.
One enemy remaining.
Güzel.
Lol.
Burada yani bu, bu kısım arkadaşlar, bunu ben bu şekilde yapabiliyorum.
Nice.
Çünkü yani arkadaşlar benim eloma göre birazcık düşük oldukları için yapabiliyorum tabii. Ya aşağılamıyorum tabii ki de. Yani mantıken öyle. Şimdi siz kendiniz demir elodan ya da bronz elodan bir oyuncuysanız bu şekilde oynamanız birazcık zor olabilir. Çünkü daha hmm, eğim olarak çok e, gelişmemiş olabilirsiniz. Normal bir şey bu da. Zamanla olabilir. E, o yüzden bu şekil oynamak yerine, mesela bu şekil açılmak yerine site'dan takım arkadaşınızla oynamak daha mantıklı. Ama ben bir taraftan size bunu öğretici amaçlı yaptığım kadar Bir taraftan da bunu e, Demirden Ölümsüze serisi olarak yapıyorum. Yani rank atlamak da istiyorum ki hızlı bir şekilde hedefimize ulaşalım. Buraya bir kör atalım.
Thank you, thank you, Sage.
One enemy remaining.
Buradan canlarımızı da emcükledik.
Spike down B.
Bakalım ne var ne yok. Büyük ihtimalle sonuncu B arkası ya da burada pusuyor. Evet, buradaymış. Doğru tahmin etmişiz. Yok mu ultimiz? Balık gelin.
One enemy remaining. Spike down A.
Oğlum ne yapıyorsun? Yemin ediyorum korktum, ödüm koptu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Demirden Ölümsüze serisi neredeyse her gün kanalıma yüklenecek. Takipte kalabilirsiniz bu seriyi merak ediyorsanız. Gerçekten bu sefer ölümsüze kadar devam edeceğim. Yani hiçbir şekilde bozmadan ölümsüze kadar devam ettirmeye çalışacağım. Gencay da her gün editlerimizi yapacak. Gencay editörümüz bu arada. Umarım o da eğlenceli bir şeyler katar videolarımıza. <laughs> Sizin için de eğlenceli olur. Ve bu serinin devamlı gelmesi istiyorsanız lütfen like butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok büyük bir destek olur. Eskiden kanalımızın hype'ı çok büyüktü. Bu sıralar çok düştü. Bu arada Yoru operatör... Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar eğer demirden çıkmak istiyorsanız böyle smoke atmayın lütfen. Ne oluyor lan? Saydığımızda köpek geziyor. Aha. Bruh. Bu benim hatam tamamen. Salakça bir pik attık. Öğretici olsun dedik ama bunu öğrenmeyin. Bunu kesinlikle öğrenmeyin. Bu şekilde bir dört kişiye pik atmayın arkadaşlar. Ben yaptım, siz yapmayın. Karşı Odin çekmeye başlamış. Ve bizim takım sinirlenmiş buna, bu duruma. Bu arada Odin'lere karşı şöyle oynayın abi. Ben size şunu öneririm. Odin'lere karşı oynayınca genelde ee, One tap oynamaya çalışın ya.
Spike down B.
Allah Allahu Ekber. Of. One tap oynamaya çalışın ya. Evet arkadaşlar, rakip de bana bir one tap'i yapıştırdı kafama. Güzel. Sova'yı nasıl vuramadım ben? Chat. Sova bir okunmuş ha. Sova bir abdesti gelmiş buraya. Sage, Sage. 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 You hear me?
Yes.
Where are you from?
Poland.
Poland. Okay, okay. Nice. You speak German?
No, I can't.
Okay.
Still in sight.
E nerede bu adamlar? Kanks manks. E abi. Vallahi adam aramaktan yoruldum ha. Brom sen oyna, ben geliyorum. Phoenix. Nice shot bro. Phoenix'e bak.
thirty seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
Ne yapıyor? Gerçekten gelmeyi düşünüyor muydu? Çöz babacım, çöz çöz bitir.
Did you really expect that to work?
Ne yapıyor? Oğlum bir de koşarak vurma nerf yedi diyorlar bak. Koşarak vurma nasıl nerf yedi ki bu çocuk? Oha ya. Oha harbi oha. Vandal çok tatlı değil mi ya? Yağmacı Vandal. Sesi çok güzel.
Spike down A.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best?
One enemy remaining.
Nerede adam? Mid'de. Okey. Gel ace'imi ver babalık. Güzel güzel.
Nice.
Balon ace attı. Nick'im çok güzel değil mi? Bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara da bir şey yazmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sizin desteğinize çok ihtiyacım var bu sıralar. Abi bizim buralarda bir şey var. Ee, havaalanı var. İki dakikada bir uçak geçiyor. Bıktım ya. Yeter ya. Yine mi A geliyorsunuz? Ben yapıştırırım ki ultiye. Bak.
Parasite.
You fought well. You will not kill my ally.
Allah! Kör! Kör oldum. Ace var, ace var babalık.
They rotating.
One enemy remaining.
Oha, ağzının içinde vuramadı çocuk. <laughs> Ace, ace'imi ver. Sen kes, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Neyse chat. Güzel. Benim yaptığım çok agro bir şey. Bunları genelde denemeyebilirsiniz. Çünkü bunu yaparsanız ölme ihtimaliniz yüksek. Bak bir de şunu söyleyeyim bak. Genelde şey diyorlar. Abi demirden hiçbir şekilde çıkamıyorum. Demirden çıkmak inanılmaz zor. Ne bileyim gümüşten, bronzdan çıkmak inanılmaz zor. Abi zor olabilir eğer siz de demir gibi oynuyorsanız ya da gümüş gibi oynuyorsanız. Abi eğer eğiminizi geliştirirseniz gerçekten bak çok güçlü bir eğiminiz olursa buradan çıkmak çok zor değil. Yapmanız gereken tek şey eğiminizi geliştirmek. Ya eğiminizi geliştirin, vurun ya. Allah. <laughs> Benim de eğimimi geliştirmem gerekiyor. <laughs> Onu nasıl vuramadım be ilkte. Anla ki diyelim. Neyse, konuşuyoruz diye bunlar oluyor genelde. Bu arada gerçekten bu şekilde Demirden Ölümsüze serisini konuşarak, anlatarak, bir şeyler size de katarak devam ettirmemi istiyorsanız bunu yorumlar kısmında bana belirtin lütfen. Bu arada bu hesaba hangi bıçağı alsak onu düşünüyorum. Ee, mağazada şu an herhangi bir bıçak yok. Ama şey gelse alırım ya büyük ihtimalle. Deli Pop olabilir. Aslında Ejder olabilir. Ama en çok istediğim şu anda benim Asil Karambit. O gelirse mesela kesinlikle bu hesabı onu alırım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Asil Karambit çok iyi ya. Ben çok beğeniyorum onu. Babalık, bloklama. Heaven pickler. Aha! Mermi bitti. Eyvallah.
One enemy remaining.
Bence sonuncu City gelecek abi. Güzel.
Spike planted.
Bakın abi şu arkadaşlar şurada hala shift basıyorlar. İki kişi. Bizim bombayı B'ye kuruyorlar. Bizim bir iş bunu söylemeli. Bakın burada bunu söylemeli ki adam bombayı B'ye kuruyor. Hızlı gelin.
One enemy remaining.
Bakın eğimleri gerçekten şey. Bir de bu scope açarak ateş etmeyin ya. Bakın demirler gerçekten bunu çok yapıyor. Scope açarak ateş ediyor. Şunu söyleyeyim. Scope açarak ateş ettiğinizde merminizin fire rate, yani mermi hızınız, mermi hızınız değil, mermilerin ard arda çıkış hızı diyelim, öyle anlatabilirim galiba. Düşüyor birazcık. Aynı zamanda silah daha fazla sekiyor. O yüzden şunu yapmayın arkadaşlar. Böyle scope açıp ateş etmeyin lütfen. Normal scope açmadan bu şekilde ateş edin. Ateş ettiğinizde mouse'unuzu aşağıya çekin, sprey atın ya da H S atın. H S atmaya çalışın. Genelde Valorant'ta H S atmak daha mantıklı. Sprey zor oluyor bazen.
Yani bu şekilde scope açmanıza gerek yok her zaman. Bu şekilde bir de yani Demir Elo'da, Bronz Elo'da bunu çok yaptıklarını biliyorum. Yapmayın.
Fire in the hole!
Hayır Asım, hayır, ne olur öldürme beni. Ah. Abi ultiden çok korkuyorum ya. Wall down please. Neyse. Sage here, Sage here guys.
One enemy remaining.
Güzel. Güzel, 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 güzel.
Switching sides.
Güzel.
Match.
Son roundumuz Ghost Pistol roundu. Ah, F F vermişler direkt. Güzel.
Attackers win.
Arkadaşlar bu şekilde videomuz. Ee, bu düşük eloda yani bu şekilde maçlar yapmak benim çok zevk almıyorum. Gerçekten tryhard olmadığımda gördünüz. Zaten sürekli konuştum. Sizlere bir şeyler katmaya çalıştım. Bu elolardan çıkana kadar zaten çok hızlı bir şekilde çıkarız. otuz iki L P verdi zaten. iki maç sonra demirden çıkarız. Elomuz yükseldikçe de bronzdan falan da iki maça falan atar diye düşünüyorum. Bu şekilde yani demir elodan çıkmanın, gümüş elodan, düşük elodan çıkmanın kısaca açıklaması, aim'inizi geliştirmeniz, birazcık da oyun bilginizin olması. Oyun bilginizin olması dediğim şey değil mi? Maçta anlattığım şeyler, onlara dikkat ederseniz ve sürekli oyunlardan önce D M girerseniz, yani deathmatch, ölüm maçı, sonra poligon girerseniz, bu şekilde aim'inizi geliştirirseniz gerçekten de bu elolardan çıkmak hiç de zor değil. Çok rahatlıkla çıkarsınız. Gümüşten, demirden, bronzdan, gold'dan, plattan çıkmak biraz zor olabilir. Orada artık gerçekten oyunu bilmen lazım. Orada çoğu insanın aim'i artık iyi olmaya başlıyor. Gold da buraya dahil olabilir ama yine de buralardan çıkmanın en e, basit yolu aim'inizi geliştirmeniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. İki tane maç attık toplamda ve bir maçta kırk bir vurarak yirmi sekiz puan aldık. Diğerinde ise yirmi dokuz vurarak otuz iki puan aldık. Yani sıfır puandaydı. Demir üç, altmış puana geldik. Bu hesabı Immortal'a kadar götüreceğiz. Biz buradan itibaren oynamaya başlamıştık. Bu hesap benim moderatörümdü. Bana verdi sağ olsun ama artık tamamen benim. Kendisine hesabı iade etmeyeceğim. Bunu da belirteyim. Bu şekilde bu seriyi devam ettireceğim. Lütfen seriyi beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olunca da orada bir bildirim işareti var. Onu açarsanız çok daha güzel olur. Bu şekilde arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.